Akir abi. Heh, buyurun bakalım. Yenge Hanım siz de bir tane buyurun.
Ee, siz yine de az yiyin de ağzınız yanmasın.
Ay Allah helal olsun ha. Yani o kadar isota bana mısın demediler.
E kızım ben ne diyorum ya? Siz anlamıyor musunuz? Bak benim yaptığım çiğ köfte hiç kimseye zarar vermez. Ben biliyorum ya. Allah Allah. Nasıl? Akir abi beğendin mi?
おいしい。 Delicious.
Bak delişirdir tabii tabii.
Delicious. ちょっと待って。
Caner.
Ne?
Ne? Ne dedi?
Nereye gidiyor lan?
Ne dedi?
Çutumate mi?
Çantamaya ne o?
Ay çok fena.
Ha.
Ne o?
Hı?
Vasabi sos.
E?
Vasabi sos.
Ne diyor? Asabi mi diyor? Ne diyor yani bunun köftenin içine mi katıyor kızım ne diyor?
Ay wasabi sosu diyor bu Hüseyin amca. Yani ama çok acıdır, sakın yeme, acıdan yerinde duramazsın.
Sakın Hüseyin Bey. Sakın Hüseyin Bey, sakın.
<laughs> Ya, şey, ya acı bana ne yapar ya? Allah aşkına biz acıyı katkıyla yok kendimize ya. <laughs> Acı nedir ya? Bir bakalım.
Babacığım e, emin misin yani? Bak birazdan ezan da okunacak.
Kızım bak. Bilsin şu kaşığı bana bir. Bir ya Allah Allah. Ya acı nedir bize? Acı bana da fıs gelir bana ya. Tabii. Bir bak ben şöyle söyleyeyim. Acı biz bu Antakya Samandağ biberi var ya. Ben onu gençliğimizde ekmeğin arasına böyle katık yapar yerdik. Vallahi diyorum. Acı bize bir şey yapmaz ya. Acı nedir?
Ay çok o çok.
Bak çok da acı değil. Ya. Yapma. Yapma. Yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Baba.
Su bir su.
Ay evet su.
Hadi
Ay ay. Ay.
Al işte ezan okundu Hüseyin Bey.
Dudu. Ay.
Hacayım. Anam ölüyorum ben. Ramazan kurtar beni.
Tamam sakin ol baba.
Oy, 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 oy.